Evet, tam Times Meydanı'ndayım. Gösteriler aldı başını yürüyor. Yolun öbür tarafına geçtim. Karşıdaki kalabalığı daha iyi görebilmek için az önce şu karşıdaki kalabalığın arasındaydım. Ee, nereden baksanız bir, bir buçuk saat falan oluyor. Hala konvoy dağılmadı. Belki dolanıp geliyorlardı bilmiyorum ama hem yandaki kalabalık artıyor hem de insanlar e, belki arabalarıyla binip tekrar geri geliyorlar. Şurada C B S'i gördüm. Çekim yapıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada. İnsanlar dans ediyorlar. <laughs> Trump'ı tutuklamışlar.
Evet. Adam resmen küfür, Trump'a küfür ediyor. Müthiş bir kalabalık hala devam ediyor. Saat sekiz çeyrek. İnsanlar daha da toplanıyorlar. Evet, biraz sonra Joe Biden zafer kutlamasını,
Konuşmasını.
zafer konuşmasını yapacak. Delaware'deki evin önünden şu ekranda bir Washington'a bir Delaware'e bağlanıyorlar. Bir de burayı gösteriyor. Şuradaki kalabalığı gösteriyor. Burayı gösterdiği anda bu kalabalıktan çok büyük bir ses geliyor. Çünkü diğer yerdeki insanlara da mesaj yollamış oluyorlar. Seslerini büyük ihtimal duymuyorlar ama çok coşkulular. Şu an e, Vice President Kamala Harris konuşma yapıyor. İnsanlar bir anda coşkulandı. Az sonra Joe Biden çıkacak. Eğer yakalayabilirsem o coşkuyu da gösteririm.